Let's go!
Güzelliğe bakar mısınız arkadaşlar? Yani ilk görüşteki aşka ben inanırım. Oo, pisler diyor lan bize. Oğlum ben iltifat ediyordum kıza ya. Aga be oğlum, yemin ediyorum fakirlikten suratımın rengi de değişti ya. Çocuğum ne yaptı acaba? Çocuğumun da yanına gideyim. Yalnız var ya, o kızdan intikam alma zamanımız gelmedi mi arkadaşlar? Bence geldi. Bugün çok felaket bir intikam alacağımı düşünüyorum. Ulan ne yapacağız acaba? Bir şeyler yapmamız lazım. Bir fikir üretmemiz lazım ya. Aha, çocuk gitti. Çocuk karnı aç. Kuzu, lan çocuğum iyi misin evladım ya? Allah'ım yarabbim, çocuk açlıktan her yeri yemiş ya. Odada şey kalmamış, eşya kalmamış. Şuna bakar mısınız arkadaşlar? Ah çocuğum benim ya, evladım benim. Çocuğum gel. Gel seni bir ziyafet çektireyim ben sana. Gel oğlum buraya. Gel, atla oğlum sırtıma. Atla oğlum sırtıma. Canım oğlum gel. Oğlum ben şimdi seni şimdi çöp konteynerine beraber gideceğiz. Çöp konteynerinde her şeye bakacağız, tamam mı? Yemeklere falan bakacağız. Paramız yok oğlum bizim. Biz fakiriz. Şapkanın tadı çok güzel diyor. Oğlum şapkamı yemekten bıkmadım ya. Gözünü seveyim artık. Bak şapkamın yarısını yedin zaten. Mahvoldun ya, çıldıracağım. Bugün o zengin kızdan artık bir intikam almamız gerekiyor diye düşünüyorum. Ka- bak bir şey söyleyeceğim. Hırsızlık yapalım diyor. Ben iyilerin parasını çalamam ya. Ben iyi bir insanım. Ben kötülerin parasını çalmam lazım. Karnımız çok aç olduğundan dolayı şu an düşünemiyorum. Hızlıca şuradan bir şeyler yiyelim bakalım. Hadi. Çabuk çabuk çabuk, ne varsa çıkart içeriden. Oğlum çöp konteynerinde hiçbir şey kalmamış lan. Şuna bak, bomboş. Nerede dur? Aa, şurada bir tane bir şey var. Aha da beş günlük elma buldum. Oğlum bu ne lan? Elma buldum. Süt mü buldun? Oğlum bakayım nerede? Ha, of be. Lan iç oğlum. İç iç iç. Lan fakirlikten suratımızdaki renklerimiz bile gitmiş ya. Evladım iç oğlum, iç iç. Artık yapacak bir şey yok. Atık matık demeyeceğiz. Yiyeceğiz içeceğiz yani. Fakirlikten yoksa öleceğiz kalacağız ya. Of, kafam çalışmaya başladı yalnız. Yemek yedikçe kafam çalışıyor. Çok severim böyle şeyleri. Bak görüyor musun karşıda kimler var, gördün mü lan? Oğlum restoranda iki kişi oturuyor. Bak okullar kim biliyor musun? Oğlum bunlar, dur gizli gizli gidelim. Bir dakika dur. Oğlum bunlar ne yapıyor orada? Bir dakika dur bakayım neler konuşuyorlar orada. Aha bak orada, dur görmesinler bizi, çaktırma hiç. Hiç çaktırma, orada sohbet ediyorlar bak ikisi. Oğlum bunlar bizimle dalga geçen ikili iki arkadaş değil mi? Kızın da arkadaşı işte. Oğlum bunlar bize çok dalga geçmişti. Bunlardan bak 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 bak. Harbiden çirkin değil kardeşim bunlar. Bunlar kansız ya. Bunlar yemin ediyorum var ya, karakter diye bir şey yok bunlarda. Bu fakirler ölür inşallah ya diyor. Şuna bakar mısın? İnşallah fakirler ölsün diyor. Oha oğlum bu ne lan? Pislikler diyor. Oğlum bak bize neler söylüyor görüyor musun? Oğlum ya keşke sen bunları görmeseydin. Yemek yok onlara diyor. Of hay ben yokum orada. Hala benim hakkımda konuşuyorlar ya. Böyle bir şey göremedim ben. Hayatımda böyle bir şey görmedim.
Oğlum bu kadar kinci insan mı olur? Zenginler ama insan değiller arkadaşlar. Zengin olabilirsiniz ama zengin değilsiniz. Protesto edelim, fakirleri öldürelim diye diyor. Oha! Oha, bir de kahkaha atıyor. Bak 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 bak. Kalanları fakirler yesin diyor. Of, şunlara bakar mısınız ya arkadaşlar? Şu an siz de sinirlenmiyor musunuz ya? Vallahi ben bile sinirlendim. Dur bizi görmesin. Bizi görmesinler. Şu tabelanın arkasında kal oğlum. Bak bak bak. Of, yerlere atıyorlar bak. Paralarla geziyorlar, görüyor musunuz arkadaşlar? Bak bak, ellerinde paralar var, onlarla geziyorlar. Aklıma bir şey geldi. Oğlum dur, aklıma bir şey geldi. Hemen söylemem lazım sana. Oğlum biz bunların evlerini takip edelim. Sonra gece yarısı bir operasyonla bunların evlerindeki paraların hepsini alalım. Bunlar kötü insan oğlum. Bunlardan parayı çalabiliriz. Bunlardan bir sıkıntı yok. Biz iyi insanlara dokunmamamız lazım, tamam mı? Bundaki paraları hepsi... Oha bak gidiyorlar. Oha gidiyorlar. Oğlum bundan sonra şunları yeriz, tamam mı? Bunlar kalsın burada. Bunları yeriz. Ama ilk önce şunları bir takip edelim. Bunların evi neredeymiş acaba? Ulan sizi zenginler sizi. Kötü zenginler. Bak her zengin kötü değildir arkadaşlar. Bazı işte bunlar kötü zenginler. Bak yakalanırsak var ya polisler bizi yakar. Ya zengin olacağız ya da tamamen yok olacağız kardeşim. Oha bir tanesinin evi karşısı. Gördün mü? Bak içeri girdi. Gördüm. Tam olarak karşıda. Bunun evi nerede acaba? Aa bir dakika, diğeri de gitti eve. Oha bunlar karşılıklı oturuyorlarmış. Benim kızı gördünüz mü? Ulan aşık olduğum kız da burada oturuyor arkadaşlar ama o da kötü. Ya yapacak bir şey yok. Zenginler ama kötüler. Ama biz bunlardan öç alacağız. Şöyle bir zengin olalım. Şu paraları alırsak kardeşim var ya, yıkılır ortalık, yıkılır. Tertemiz paralarını alacağız bunların. Şimdi bir operasyon düşünmemiz lazım. Ne yapabiliriz ya? Nasıl soyacağız bunları? Gizli mahzene gidelim ilk önce. Oğlum bak, kimsenin bilmediği gizli mahzenden her şeyi alacağız. Bunların evlerini teker teker soyacağız. İlk önce gizli mahzene doğru gidelim. Allah'ım bize yardım et ya. Bütün fakirler adına artık bunu yapıyorum arkadaşlar. Artık yapacağım hiçbir şey kalmadı. Dur şuradan gizli bak. Gizli geçidi açtım. Oğlum burayı kimse bilmiyor bak, sakın. Sakın kimseye söyleme, tamam mı? Burada işimiz var. Dur kapıyı açalım. Dur atlayalım buradan. Aha oha her şey burada. Dur ilk önce polis karakolunda insanlar var mı ona bakalım. Polisler şu anda dışarıda devriyede, dikkatli olmamız lazım. Silah yok, silahları alma. Sakın oğlum, silah yok oğlum. Bize sadece kasaları açmak için şu bomba yeterli oğlum. Tamam mı? Şu T N T bombalardan alacağız. Ve o kasaların hepsini patlatacağız. Başka hiçbir şeye gerek yok. Yalnız bize maske lazım. Yüzümüze maske almamız lazım oğlum. Dur dur dur, yüzümüze maske takalım, bekle. Bekle, şu kutuların içerisinde maskeler var. O maskeleri tak bakayım oğlum. Tamamdır, ben maskeyi taktım şu anda. Bakayım bir. Of be, tamamdır. Artık operasyon için her şeyi hazırız. Operasyonu başlatıyorum. Oğlum bu zenginlerden alacağız. Fakirlere vereceğiz. Bundan sonra hayatımız değişecek inşallah. Hadi bakalım gel. O kıza da hesabını göster. Lan çıkamadın mı? Dur gel gel. Gel çabuk oğlum benim ya. Bakayım sen ne yaptın bakayım. Suratını göreceğim ben senin. Oha. Bakayım bir. Of tamam, çok güzel olmuş. Lan bir de takım elbise giymiş. Aslı, aslanım benim ya. Hepsinin paralarını alacağız diyor. Aynen öyle. Şimdi tıkır tıkır paralarını alacağız bunların. Şöyle bir çıkalım şuradan bakayım bir. Bunlar ne yapıyor acaba? Dur lan. Gözükme gözükme sakın oğlum gözükme. Yarın kankama yazayım diyor. Yarın fakirleri öldürelim diyor. Oha oğlum bunlar bizi öldürmeye çalışacak lan. Bunlar nasıl psikopat ya. Mutfağa gitmesini bekleyeceğiz. Bekle bakalım bir ne yapacak. Bak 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 bak, hareketlere tavırlara bak.
Aa gitti. Dur, sessiz ol. Sessiz ol oğlum. Sessiz ol. Çık yukarıya. Çık yukarıya. Oğlum bunun kasa. Aha kasa burada. Aha. Vallahi artık ben bunu buraya atacağım. Bu zaten bombanın etkisi de bir şok olacak. Bismillahirrahmanirrahim diyorum ve patlattım. Oha paraları soyduk. Aha. Gel abi ver. Ver ver. Alalım paraları. Aldım paraları. Çık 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 çık. Kaç oğlum. Kaç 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 kaç. Aa! O sesleri diyor, baygınlık geçiriyor çocuk orada. Oha şuna bak. Çık abi kaç kaç. Ulan kaçamıyorum. Oh be, son anda kaçtım. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah, nefesim tıkandı da ne kadar zormuş bu işler ya. Ama artık paraları aldık. Aa arkamdan geliyor. Psikopata bak. Kaç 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 kaç. Şimdi diğer sokaktan diğer ev operasyon çekeceğiz. Ama şu arka taraftan gidelim de kimse görmesin bizi. Oğlum lan T N T'yi patlatınca var ya kafayı yiyordum ha. Oğlum bu paraları aldık mı o kız artık bundan sonra nasıl intikam alacağım biliyor musun? Ondan var ya nasıl intikam alacağım, gel oğlum. Gel buraya. Şimdi sıra geldi buna. Bundan nasıl içeri gireceğiz bilmiyorum. Oğlum bunun evi değişikten ne yapıyor acaba bu? Bu çok ben-, zengine benziyor diyor. Aynen öyle, bu çok zengin. Bunu var ya alırsak kurtuluruz. Oha! Dur. Ne yapıyor bu? Ben uyuyacağım diyor. Oha! Bak bak bak, şu anda bunu görüyorum ben. O beni görmüyor ama. Bir yerden giriş yapmamız lazım. Şuradan giriş yapabilir miyiz? Bak yatağa yatıyor lan, yatağa yatıyor. Kurtulacağız bundan. Dur bekle. Ne kadar para, ne kadar para varsa o cici bebe alacağım diyor. Aga be. Çocuğa bakar mısın? İşte çocuk değil mi? Cici bebe istiyor. Oğlum ben yatlar katlar alacağım şimdi sana. Yatayım şimdi diyor. Of uyuyor lan. Uyuyacak, bekle bekle, yattı. Yattı yatağına. Tamam şimdi biz nasıl gireceğiz abi buradan içeriye? Dur gizli bir geçit olması lazım. Şuradan bir yerden. Şu camı kırabilsek keşke ya. Şu camı kırsak var ya. Çok hızlı bir şekilde burayı soyarım ben de. Dur bakayım, başka bir yöntem bulmamız lazım. Allah Allah. Nereden giriş yapacağız daha biz bu eve? Oğlum bu eve adam özel koruma yaptırmış. Her yerde cam var. Girilmiyor içeriye ya. Şuradan deneyelim. Bak kapıyı pencere de örttü. Oha, perdelerin hepsini örttü şu anda. Göremiyorum hiçbir şey. Garajı kapattı. Aa kapı açık. Dur kapıyı kilitlemeden girelim içeriye. Sessiz ol. Şu, şu ağacın şu ağacın arasına gir. Şu anda bir ağaç gibi davranacağız, tamam mı? Sakın oğlum ses çıkartma bak, ağlama ağlama bak, başımıza iş alırsın ha. Dikkatli ol lan, sessiz ol. Ha dur geldik. Uyuyor burada. Çok sessiz ol bak, sessiz olmamız lazım. Ses yapma, yavaş yavaş gideceğim bak, şöyle yavaş yavaş. Nerede lan bunun kasası nerede? Bulamadım lan, üç günden beri bunu arıyorum. Oğlum bu kasa nerede ya? Oğlum kasayı bulamadım bir türlü. Aa burada. Burada burada gördüm kasayı. Oha şifreler falan var. Allah'ım ya Rabbim dikkat. Burası çok dikkatli olmamız lazım. Bak burası çok önemli. Buraya koy abi, şuraya bombayı. Allah'ım sen büyüksün. Oha tamamdır. Oha bunlar ne lan? Paraya bak oğlum, bu ne kadar zenginmiş. Of çok zengin olduk çok. Oğlum bu uyanıyasaya kadar uç abi, uç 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 uç. Oğlum bu şoka girdi herhalde, kendine gele- gelemedi çocuk. Aha arkadan beni koşturuyor. Kaç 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 kaç. Of. Oğlum paraları yere atma lan, daha yeni zengin olduk. Oo zenginiz artık, bundan sonra çok zenginiz, çok zenginiz. Oğlum hemencik kıyafetlerimizi falan değiştirmemiz lazım. Şuraya geç. Saklan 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 şuraya.
Heh, maskeleri çıkart oğlum burada. Maskeleri çıkart, çöpe atacağız. Of tamam, maskelerden kurtulduk. Şimdi kıyafetlerden kurtulmamız lazım. Hemen arkamdan gel oğlum. Gel arkamdan. Ya da kucağıma mı geleceksin? Ne yapacaksın? Oğlum çok hızlı bir şekilde kaçmamız lazım. Gel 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 gel. Şu alışveriş merkezine girelim. Gel gel. Neredesin lan? Oğlum kayboldun ya. Şuna bakar mısın? Güzelce kıyafetlerimizi değiştirelim. Sonra süper zengin hayatımıza başlayalım, tamam mı? Artık o kızdan intikam alma zamanım geldi. Ha, şimdi bu kabinde güzelce kıyafetlerimizi giyelim. Yenileyelim kıyafetlerimizi. Hadi bakayım oğlum. İstediğin kıyafeti seç, istediğin kıyafeti giy, tamam mı? Of be, kıyafetlerimizi giydik. Yemin ediyorum suratımız gülmeye başladı. Şuna bakar mısınız? Oley be. Oğlum çok zenginiz lan, çok zenginiz. Şu paraya bak oğlum, şu paraya bak. Şu paraya bak, acayip paramız var. Bundan sonra var ya artık paraları da bas bas paraları Leyla. Ya şimdi o kızdan öcümüzü alma zamanımız geldi de geçiyor bile. Gel bakayım oğlum sen benim kucağıma. Şimdi Brookhaven'ın en lüks arabasını parayla alacağız, tamam mı? Çok rahat ol. Bundan sonra çok zenginiz. Nerede bakayım? Oha, galeriye gideceğiz. Oo, galerideki arabalara bak. Oha oğlum şimdi var ya zenginliğin tadını çıkartma zamanımız geldi, geçiyor bile. Şimdi kıza da bir intikam alma zamanımız geldi. Selamünaleyküm, hayırlı işler kardeşim. Oo tabii ya, oo tabii, baksana kıyafetlerimizi değiştirdik geldik. Çaktırma çaktırma. Araba ver bana diyor. Bak oğlumun sözünü dinle çabuk. Beyefendi hoş geldin. Hoş bulduk kardeşim, hoş bulduk. Bir tane araba alacağız. En güzelinden şık bir araba almak istiyoruz. Şu anda bu araba bir dikkatimi çekti. Nedir bunun fiyatı? Ama diyor iki yüz bin T L verecek sahip olabilirsiniz diyor. Tamam, iki yüz bin lira para mı ya? Al bakalım iki yüz bin lirayı kardeşim. Kardeşim sen bizden paradan haber ver ya. Rahat ol. Bak bak, parada sıkıntı yok. Al lap abicim paranı. Al parayı. Of güzel. Tertemiz paranı aldın mı? Şimdi oğlum atla bakayım sen benim kucağıma. Sen ne yapıyorsun oralarda? <laughs> Emre şeyci var, galerici kafayı yedi. Of paraya gel diyor. Ya tabii canım, para bizde gırla gırla. Dur bakayım, ilk defa zengin olduk oğlum. İlk defa paraya kavuştuk. Oha, arabamızın güzelliğine bak lan. Şimdi o kız nerede abi? O kızla görüşmemiz lazım ama ilk önce restoranta, restoranta bir oturalım. Oğlum gel hadi bakalım, restoranta geldik. Bakalım neler var. Oğlum yanıyor lan adam. Lan! Lan ulan bir restoranta gelelim dedik. Adam yanmaya başladı lan, söndürün şunu. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Ha tamamdır. Ben günlerden beri değil, neredeyse yıllardan beri oğlumla beraber açım. Şu masayı tamamen donatıyorsun, tamam mı? Hadi bakayım koçum. Hadi bakayım. Gel oğlum şöyle. Otur oğlum karşıma. Keyfini çıkart bakayım. Hadi bakayım oğlum. Aferin oğluma benim. İstediğin ne varsa ye oğlum, tamam mı? Oh şöyle bak bak neler koydu ya. Bakar mısın? Of of of, yere koyma. Yere koyma. İsraf etmeyin. İsraf etmeyin. Koyun ne varsa çocuk yemeğini yesin. Evladım çık masanın üstüne. Ye yemeğini oğlum. Ye oğlum yemeğini. Çık böyle üstüne zıplaya zıplaya ya oğlum yemeği artık. Ulan günlerden beri aç. Cüzdanımı unutmuşum diyor. Ya oğlum biz bu durumlardan geçtik. Aga be. Parası yok lan adamın. Gel gel gel.
Yani al kardeşim al, iki üç lira sana da vereyim de yemeğini yesin adam ya. Aga be, adama bakar mısın? Adamın parası yok lan. Al oğlum parayı. Kalp krizi geçireceğim diyor. Ne demek ya? Ayıp ediyorsun ya. Biz de fakirlikten geldik ya. Ulan dur lan, sakin ol, tamam sakin ol. Kalp krizi geçirme ya. Ne demek ya? Biz insanlara iyilik yapmayı çok seviyoruz kardeşim. Sıkıntı yok. Afiyet olsun, bal şeker olsun kardeşim. Bizde para sıkıntı yok. Parada para var bizde. Hayır duası ederim sana diyor. Ne demek kardeşim? Sıkıntı yok. Dur dur dur, kız geldi. Gördünüz mü lan kızı? Oha. Oğlum çok yakışıklı diyor. Kime diyor oğlum bu çok yakışıklı diye? Oğlum çocuğa demiyordun inşallah. Allah'ım yarabbim. Dur lan, benim yanıma doğru geliyor lan bu. Aha, inanamıyorum. Oğlum benim aşık olduğum kız değil mi lan o? İna- Merhaba diyor. Merhaba. Arkadaşlar şu an beni tanımadı. Çok yakışıklısınız. İlk defa görüyorum sizi diyor. Oha, inanamıyorum. Ya ya işte yani yakışıklılık çok göreceli bir kavram ya. Önemli olan iç güzelliktir. Ben her zaman iç güzellikten yanayım ve senin de burada gerçek yüzünü ortaya çıkartmaktan da mutluluk duyuyorum güzel kızım. Geçen gün senin yanına geldim ve sana aşkımı itiraf etmiştim. Yalnız bana fakirsin diye beni evden kovmuştum. İşte o kişi benim ve artık deli gibi param var. Bak görüyor musun? Bak bak surata çarpıyorum sana paraları bak. Al al paraları. Bundan sonra böyle. Bundan sonra böyle suratınıza çarpacağım sizin. Tabii ya, ben fakir olan bendim. Beni evden kovan kişi bendim işte. Oh böyle defolur gidersin işte. Oldun mu? Oh be, ulan intikamımı aldım. Keyiften dört köşeyim şu anda oğlum gel. Ve ilerleyen bölümde de büyük ihtimal o kızı elime tekrar alacağım, tamam mı oğlum? Hadi bakalım diğer bölümde başımıza neler gelecek.